Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya sadat ashab-ı Resul, meded ya meşayih ve destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Ali Medet. Tarikatuna sahba ve hayru fil camiye. Bu Ramazan'ın mübarek ayı gidiyor. Son birkaç gün kaldı. On bir, on gün bile değil hani. Dokuz gün inşallah. Bu dokuz gün içinde çoğu zaman Kadir Gecesi bu günlerde oluyor. Senenin Ramazan'ın içinde de olur. Başka senenin başka günlerinden de olabilir ama çok ekseriyet olarak Ramazan'da olduğu için herkes Ramazan'da biliyor. Bir de Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem son on günde arayın demiş. Onun için bu günler e, mübarek günlerdir. Allah rızası için e, Kadir Gecesi'ne rastlayalım diye dua ederiz. Kadir Gecesi mübarek bir gecedir. Dualar kabul olur, muratlar hasıl olur. Ama bunlar da insanlar çoğu zaman nefisleri için istiyorlar. Dünya malı için, şey için.
Want to picture the camel? بعدين.
Olanı seçin diyor. İmtihan olup da şey yapacak. Kimse kaldıramaz imtihanı. Ee, boş laf atabilir insan ama şeye gelince zor oluyor imtihan. İmtihan istemeyin. Kolaylıklar isteyin. Halalından rızık isteyin. En mühimi iman size, ailenize, Müslümanlara hakiki iman, iyi insanlardan olmak, Peygamber Efendimiz'den komşu olmak, bunlardır istenecek, bunlardır kıymetli. Bunları istersen Allah onun yanında her şeyi verir, her güzelliği verir. Dünya ahiret saadeti olunca öteki ıvır zıvırı söylemeye bile gerek yok. Hepsini Allah Azze ve Celle verir. Onun için bu mübarek gece kıymetli gecedir. İnşallah size de nasip olur. İsteyene nasip olur. Kıymetini bilsinler insanlar. Allah mübarek eylesin. İnşallah e, muhafaza olup imanımıza da kuvvet olur. Her türlü iyiliğe nasip olsun inşallah. Allah mübarek eylesin. Allah tevfik. El Fatiha.